Konya Büyükşehir Belediyesi'nin proje tanıtımları devam ediyor. Süleyman Karaca Mevlana Kültür Merkezi'nde bizleri bekliyor. Hemen sözü Süleyman Karaca'ya bırakıyoruz.
Teşekkürler Koray Can'dan. Evet, Mevlana Kültür Merkezi'ndeyiz. Hazreti Mevlana'nın yedi yüz otuz dokuzuncu Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri ikinci gününde. Ve şu anda arkada sema, kapalı sema salonumuzda program başladı. Ama çok yoğun ilgi olduğunu söyleyelim. Ve Mevlana Kültür Merkezi Koordinatörü Kamil Özel Bey'den de organizasyon hakkında düşünceler alalım. Maşallah çok yoğun bir ilgi var Kamil Bey.
Evet, görmüş olduğunuz gibi yurt içinden ve yurt dışından misafirlerimiz şu anda yoğun bir talep üzerine sema programını izlemek için geliyorlar.
Evet. Evet.
Ee, saat on dokuzda Mesnevi sohbetiyle başlıyor programımız. Akabinde saat yirmide de sema programıyla devam ediyor. Aynı zamanda e, bulunduğumuz katta sergilerimiz ve aşağıda da teşhir standlarımız ile vatandaşlar gezerekten e, sema programlarına e, eşlik ediyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah kolaylık versin.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten şu anda arka tarafta program başladı. Yarım saat oldu. Ee, tabii e, son dakikada bilet bulur muyuz diye bekleyenler de var. İnşallah onlar da hani gelmişken bu amaçla ulaşırlar diyelim. Ve isterseniz bu güzel organizasyonda, anma törenlerinde sevgi, sevgi ve hoşgörü yürüyüşü nasıldı, katılım nasıldı ve diğer ayrıntıları şimdi özel haberimizde izleyelim.
Hazreti Mevlana ile Hazreti Muhammed Şemseddin Tebrizi'nin burada bu alanda ilk defa buluştukları, görüştükleri tarihçilerce ve Mevlevi tarihlerince kabul edilmektedir. Sevgili konuklar, burada bugün Hazreti Mevlana Efendimizin söyleyişiyle onun aşk ateşi için bir kandil, bir mum tutuşturulacak.
Sevgili seyircilerimiz, Hazreti Mevlana'nın yedi yüz otuz dokuzuncu Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Programları başladı. Gerçekten Mehterhanımızın da katılımıyla birlikte, Genelkurmay Başkanı Mehterhan'la birlikte şimdi Hazreti Mevlana'nın türbesine doğru gidiyoruz. Konyalılarımızın yoğun ilgisi olduğunu ifade edelim. Şu anda görüyorsunuz sevgi ve hoşgörü yürüyüşü. Sevgili seyircilerimiz, türbe önü meydan düzenlemesinin sonuçlarını şimdi sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Alan genişledi. Başka bir yeni meydana daha kavuşmuş oldu Konya'mız. Şu anda protokol Hazreti Mevlana Türbesi'nin önünde içeri giriş yapıyorlar. Ben özellikle şu görüntüyü sizlere aktarmak istiyorum. Ee, neredeyse Alaaddin Tepesi'nden bakıldığı zaman direkt türbe görünebilecek hale geldi. Sevgili seyircilerimiz, Hazreti Mevlana'nın yedi yüz otuz dokuzuncu Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri bugün başladı. Korteji takip ettik, protokolü takip ettik ve şu anda Mevlana Türbesi'nin önündeyiz. Başkanım, Konya'mız hazır her yönüyle. Neler diyeceksiniz? Nasıl oldu açılış?
Yani e, sürekli kendimizi şehir olarak bu konuda yenilemeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Bu yılda sevgi yürüyüşü güzel oldu. Genelkurmay Başkanlığı Mehteran takımı biliyorsunuz dünyadaki bir numaralı mehter takımıdır. E, Semazenler, mehter takımı halkımızın yoğun bir katılımıyla ve ilk defa türbe meydanını kullanarak bir program icra edildi. Tabii meydandaki çalışmalar görüyorsunuz zaten ee, ve Sultan Selim'deki çalışmalar daha devam ediyor. Ama meydan üç dört gün içinde e, daha da hazır hale gelmiş olacak. Ama Sultan Selim Camii'ndeki restorasyon çalışması, çünkü üç yüz dört yüz yıllık bir e, yenileme adeta, o birkaç ay daha devam edecek. E, güzel geçti. E, Şebarus törenlerimiz güzel başladı. Hayırlı olmasını diliyorum. Şebarus yeryüzündeki en anlamlı program, en önemli kültür faaliyeti. Bunu dünya markası haline getirmek için belediye olarak biz de üstümüze düşen görevleri yapıyoruz. Mesela bu meydanda, türbe meydanı belki yetmiş seksen yıl sonra ortaya çıkmış oldu tekrar. Tekrar canlandı. Burada yedi tane e, çim odak var. Adeta saksı gibi. Mevsim gülleri falan ekilecek. Niçin yedi? Bu meydanı gezen Hazreti Mevlana'nın yedi öğüdünü her bir e, yeşil odakta bir öğüdü almak üzere dolaşınca aynı zamanda eğitilmiş olacak. Oralara yazılacak Türkçe, Farsça ve İngilizce olarak, hatta sesli olarak da yaklaşanlara o öğütler tekrarlansa diye de bir programımız var.
Sevgili seyircilerimiz, Mevlana Kültür Merkezi'nde canlı yayınımız devam ediyor. Gerçekten kapalı sema salonumuz tıklım tıklım dolu. Değerli sanatçımız Ahmet Özhan şimdi sahne aldı ve o güzel sesiyle herkesi mest ediyor. Daha sonra ise sema programımız başlayacağını ifade edelim. Bu akşam Gonya Magazin akşamı ve Gonya Magazin'de bu akşam Ömer Faruk Belviranlı, ses sanatçımız ve Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu Müdürümüz Gonya Magazin'in konuğu olacak. Ahmet Özdemir ve Ömer Faruk Belviranlı ile doyumsuz bir programa sizleri beklediğimizi ifade edelim. Programımızın başlama saati yirmi iki on ve bu anonsumuzla birlikte canlı yayınımızda sonlandırıyoruz ve sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.